Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Toplum içerisinde huzursuzluğa sebep olan bazı maddelerden bahsedeceğiz inşallah. Toplumun huzurunun kaybedilmesi, bireysel ve toplum olarak bunun bazı nedenleri var. Bunlardan bir tanesi de istigna durumudur. İstigna durumu demek yani kişinin kendisini başkasına muhtaç görmemesi. Mesela eski zamanlarda insanlarda huzur vardı. Bunun sebeplerinden bir tanesi de çünkü insanlar birbirlerine muhtaç idi. Yani benim sana ihtiyacım oluyordu, ben geliyordum, e, o ihtiyacımı sen gideriyordun. Sende ise bazı e, mesela şeyler bulunmuyordu. Sen de onları temin etmek için geliyordun, benim kapımı çalıyordun. Ben de o konuda senin ihtiyacını gideriyordum. Şimdi ben senin ihtiyacını giderdiğim zaman sen ister istemez gönül kendisine ikram edene meyilli, meyilli olur denilir. Sen de bana karşı hürmetkar oluyordun ve bana karşı bir sevgi oluşuyordu kalbinde. Benim de aynı şekilde bir şeye ihtiyacım olduğu zaman gelip senin kapını çalıyordum. Sen de o şeyi bana verdiğin zaman benim de sana karşı bir hürmet duygusu bende oluşuyor ve e, sana karşı e, kalbimde sevgi oluşuyordu. Bu şekilde aramızda e, istesek de istemesek de küskünlük kolay kolay oluşmuyor ve sürekli birbirimize karşı sevgi ve hürmetle muamele ediyorduk. E bir toplumda eğer küskünlük yoksa, çünkü küs olamayız. Niye küs olamayız? Benim sana ihtiyacım oluyor, senin bana ihtiyacın oluyor. Benim örneğin ateşe ihtiyacım var, evde ateş yok, senin ateş, sende ateş var, gelip senden istiyorum. Sende tencere e, sıkıntısı var, gelip benden tencere istiyorsun vesaire. Sürekli birbirimize irtibat halindeyiz. Birbirimize küs istesek de olamıyoruz. Çünkü ben sana muhtaç oluyorum, e sen de bana muhtaç oluyorsun. E, gelip kapını çalacağım için yani sana e, ne kadar sıkıntı yaşasak bile küs olamıyorduk birbirimize karşı. İşte bu yüzden o toplumda huzur oluşuyordu. Ama şimdi ise insanlar artık birbirlerine muhtaç değiller. İnsanlar bir ihtiyacı olduğu zaman e, parası cebindedir, gidiyor çarşıda ihtiyacını gideriyor, neye ihtiyacı varsa onları alıyor, eve geliyor. İnsanlar birbirine karşı muhtaç olmadıkları zaman, birbirlerine gitgeller olmadığı zaman bu şekilde kalpler e, gittikçe e, birbirine karşı soğukluk oluşuyor. Yani toplum içerisinde yalnızlık. Yani bir toplum içerisindesin ama yalnızsın. İşte bu huzursuzluğa sebep olan e, nedenlerden e, bir tanesidir. İstigna durumu. <clears throat> İnnel insane leyatgâ erra'ahu istagna diyor ya ayette. İnsanoğlu istignalık durumuna düştüğü zaman haddini aşar.
İkincisi ise maddi olarak her daim kendisi, kendimizden bir üste bakmamızdır. Yani huzursuz olmamızın, mutsuz olmamızın sebeplerinden ikincisi de maddi açıdan kendimizden üst kimselere bakıp e, e, onlar gibi olmaya çalışmaktır. Mesela örneğin adam, e, çocuk mesela diyelim ki bisikleti yok, bisikleti olana bakıyor, benim de niye bisikletim yok diye e, üzülüyor. Bu onun mutsuz olmasına sebep oluyor. Veya başka bir kişi e, arabası yok, arabası olana bakıyor, diyor benim de niye bir arama, arabam yok. İşte bak o anda oluşmuyor tabii. Yani her istediği şey aynı anda oluşmuyor. Bu onun mutsuz, huzursuz olmasına sebep oluyor. Yani maddiyat yönünden bizler kendimizden üst e, seviyede olanlara bak, baktığımızda sürekli huzursuzluk yaşıyoruz. O yüzden bu konuda dikkat etmemiz gerekir. Maddiyat konusunda her daim kendimizden alt olanlara bakıp, alt seviyede olanlara bakıp halimize şükredip kendi zenginliğimizin farkına varmamız gerekiyor. Yani mesela örneğin arabası olmayan bir kişi arabası olana bakıp da kendi kendini huzursuz edeceğine bu kişi e, diyelim ki e, sakat olan bir kişiye bakıp da kendisindeki bu iki ayağının da sağlığının yerinde olması e, bu zenginliğin farkına varsın. Bu şekilde mutlu olur o kişi, huzurlu olur. Maneviyat olaraktan her zaman kendimizden daha üst kişilere bakmamız gerekiyor. Yani eğer bizler maneviyat olarak kendimizden daha üst kişilere baktığımız zaman onlar gibi olmaya çalışırız. Maneviyatta ilerlemek demek huzurlu, kalbin huzurunun artması demektir. O yüzden maneviyat bakımından her zaman kendimizden üst kimselere bakacağız. Ama maddiyat bakımından kendimizden alt olanlara bakacağız ki huzuru elde edebilelim. Aslında huzuru, mutluluğu elde etmek insanın kendi elindedir. İnsan e, kendisinden üst olanlara maddiyat olarak baktığı zaman bak kendi kendi durduk yere kendini huzursuz ediyor, mutsuz ediyor. Ama maddiyat olarak eğer insan kendisinden alt e, e, derecede olanlara baktığı zaman kendisindeki zenginliğin farkına varır ve bu şekilde e, huzursuzluktan kurtulmuş olur. Huzursuzluğa sebep olan maddelerden bir tanesi de günahlara dalmaktır. Günahlar kalbi kararttığı için e, o günah e, o anlık zevk verir, lezzet verir. Fakat ardından pişmanlık e, duygusunu tattırdığından dolayı insanlara huzursuzluk verir. Huzursuzluk ve mutsuzluğun sebeplerinden bir tanesi de işte günahlara dalmaktır.
Huzursuzluğa sebep olan bir diğer madde de ibadetlerde ve zikir e, çekme konusunda e, işte e, eksik e, olması ve ihmalkarlıktır. Eğer bizler ibadetlerimizi e, tam hakkıyla yerine getirirsek, huşu içerisinde o ibadetimizi yaparsak ve Cenab-ı Allah'ı sürekli anarsak, zikredersek, Peygamberimize salavatlar getirirsek sürekli o kalp e, gıdasını almış oluyor ve e, mutsuzluktan, huzursuzluktan kurtulmuş oluyor. Yani bu bedenimizin, bu bedenimizi ayakta tutan ruhtur. Bu e, bedenimizin bile gıdası varken, yeme, içme vesaire. E peki bu bedeni ayakta tutan ruhun da gıdası olmaz mı? İşte bu ruhumuzun gıdası ise ibadetler, Allah'ı tanıma, Allah'a ibadet etme ve Allah'ı anma, Peygamberimize salavat getirme vesaire. Bunlar da ruhun gıdasıdır. Evet. Huzuru elde etmek isteyen bir kişi istigna haletini kendisinden kaldırması lazım. Huzuru elde etmek isteyen bir kişi maddi bakımdan kendisinden üst kimselere e, bakmaması gerekiyor. E, maddi bakımdan kendisinden daha alt seviyede e, durumu kendisinden daha aşağı olan kimselere bakması gerekir. Huzuru elde etmek isteyen bir kişi günahlara dalmaması gerekiyor. Huzuru elde etmek isteyen bir kişi ibadetlerinde ve zikir konusunda ihmalkar davranmaması gerekiyor. Bir de mesela e, mesela şu an insanlar çoğusu e, huzursuz, huzursuz olduğunu belirtiyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de şudur. Mesela eski zamanda örneğin bir adamın e, ne gibi bir sıkıntısı olabilirdi ki? Onun derdi, sıkıntısı işte e, koyunun ayağı kırıldı, işte şu koyun hastalandı, şudur budur. Yani onun derdi eski zamanda o kişinin derdi onun çevresinde onun e, bizzat taalluk ettiği kimseler e, ile olan oldu. Başka derdi yoktu o kişinin. Ama şu an e, bizim şu an bulunduğumuz toplulukta bizim dertlerimiz e, hadsiz ve nihayetsizdir. Çünkü sosyal medyada, haberlerde vesaire her bir taraf dünyada ne bir sıkıntı oluyor anında haberdar oluyoruz. Van'da çığ düştü, ondan üzüntü çektik, huzursuz olduk. Avustralya'da yangın çıktı, o kadar hayvanlar yandı, kül oldu, huzursuz olduk. Şurada Arakan'da, Filistin'de, Suriye'de vesaire her tarafta Müslümanlara zulmediliyor. Ondan sonra şurada deprem oldu, şurada kaza oldu, şurada bilmem ne oldu. Yani dünyanın neresinde bir olay oluyorsa anında haberdar oluyoruz. Ve bundan haberdar olduğumuz için de bizler de birer insan olduğumuz için illaki ister istemez ondan huzursuz oluyoruz, e, üzülüyoruz ve sıkıntı çekiyoruz.
İşte sosyal medyadan ne kadar uzak durursak, zarar verici olan sosyal medyadan ne kadar uzak durursak o derece e, huzur elde ederiz. Mesela e, eski zaman insanları bütün dünyadan haberdar değildi. Sadece kendi çevresindeki kişilerden haberdardı. O yüzden onun sıkıntıları o nispetteydi. Şimdiki insanlar ise bütün dünyadan haberdardır. O yüzden onun sıkıntıları da e, o nispettedir. Evet, genel bir tekrar yapacak olursak, huzur ve mutluluğu eğer elde etmek istiyorsak, hem bireysel olarak hem toplum olarak, o zaman bizler her daim birbirimizin kapısını çalmamız gerekir. Birbirimize karşı o e, ihtiyaçlık duygusunu e, hissetmemiz lazım. İstigna haletine bürünmememiz lazım. İkincisi, maddiyat olarak her daim kendimizden alt seviyede olan kimselere bakıp kendimizdeki zenginliğin farkına varmamız gerekir. Bir diğeri de günahlar, günahlara dalmamak ve bir diğeri de ibadet ve zikirlerimizde ihmalkar davranmamak ve elimizden geldiğince zararlı olan bu sosyal medyadan uzak durmaktır. Cenab-ı Allah bizlere hem dünya hem ahirette saadet ve huzur dolu bir hayat nasip etsin. Bizleri razı olduğu en güzel başarılara muvaffak etsin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.